Bayanlar ve beyler, kanalıma hoş geldiniz ve bugün GTA 5 oynayacağız. Evime geldik. Ev ev değil, bildiğin mezar. Mezarlık. Gördüğünüz gibi fakir insan olarak yaşıyorum. Evim darmadağın. Görüyorsunuz. Öyle yani, fakir hayat. Git. Arabamı göstereyim derdim. Şu an kullandığım kırmızı araba. Gündüz mü karanlık mı? Tabii karanlık. Nereye gidelim? Bir bakalım benim silahım yeterli mi? Ne olur ne olmaz. Yeterli. Silahçıya gidelim. Hayır birader o! Kafama takmayacağım. Günlük oldu böyle şeyler. Arabamı şey yap, patlatmış mı? Patlatmış. Tamam lan, o zaman o eski arabayı alacağım. Araba da fenamış ha, güzel gözüküyor böyle. Eski araba ama güzel. Yap bak, gel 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 gel. Lan sen oyunda mı? Puh, Allah senin belanı versin gerizekalı. Arabam da kalmadı. Nereye gidelim? Ha, silahçıya. Silahçıya gidelim. Bak ne güzel gidiyor. Şimdi önümüzden o çıkmaz mı? Aynen. Ya da polis çıkmaz mı? Polis de çıkar. Arkadaşlar, gelecek günlerde 5M Roleplay'i çekmeyi düşünüyorum. Yani sizlerle oynamak benim için büyük bir zevk olur. Oo, benim baya bir param varmış ha. Bence şu taramazsam var ya en büyük yetmez. Aynen. Yetmez abisi, yetmez. Tek tek onları. İntikamımı alacağım ben. Merak etmeyin. Koskocaman babanız var önünde. Yalnız... Ya o Simo bir Abi ben bir arabanı ödünç alacağım. Bir dakika. Eyvallah. Ya kim atıyor beni arabadan, kafayı yiyeceğim ya. Gelin lan, hepiniz gelin. Sizden mi korkacağım? Neredesiniz lan? Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Kimde bile değil kim olduğunu. Hepinizi geberteceğim lan sizi. Tek tek ben sizi. Gelin. Hepiniz gelin. Yenge. Aa dur, senin de ananı sana al. Arabam batsın. Aha, boku yedim. Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin. Gel gel ama pusu gel. Gel ama. Lan sen bana mı sıkıyorsun or?
Arabanı da alırım, de sokarım. Çılgın in the town. Wow, wow, götünden girerim öyle. Götünden girerim. Öyle götünden girerim. O cinnet geçiriyorsunuz bana ha. Hoppa. Oradan ne geliyor, Allah kahretmesin. E o zaman ben böyle giderim o zaman. Böyle oh rahat, konfor deluxe. Dur dur dur. Oo gel. Gel sen gel. Gel seni de s**eyim. Gel. Gel. Sendin lan o. Senin de geberttim. Oh! Konfor deluxe. Ben bu serveri s**eceğim ha. Başımdan gidin lan. Tek tek s**eceğim sizi. Yakalayamazsınız ki. Dur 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 dur, dur gel lan gel. Aa sen yarış istersin öyle mi? Göreceksin sen yarışı. Gel buraya. Korkma gel gel. Yarra yedin oğlum sen. Sen çoktan yarra ağzına aldın. Gel lan. Oo bu kim? Dur. Dur. Araban yok olsun. Hak etmedin sen o arabayı. Bu araba benim oldu. <laughs> Sikeceğim amına koy. Geber amına koyayım gavat pezevenge. Abi bir geçeyim. Sağ olasın. Hop. Hop. Of. Dur abi ya. Gel kodumun oğlu gel. Oo! Ne görüyorum ben orada? Gel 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 gel. Gel abicim gel, sana bir şey yapmayacağım. Ben sana bir şey yapmayacağım. Sen dur, sen dur. Bu oyunda var ya namusunu öyle bir kirleteceksin var ya. Dur, sen neredesin? Sen Amo'dasın. Öyle tamam. Tamam ama sana bir şey diyeyim ahbabım. Sen o amodan çıkamazsın. Sen o amodan çıkmayacaksın. Çıkamazsın da. Ha yok, olmuyor değil mi? Olmuyor. Neyse. Öyle demek, gel. Gel ağzına verdiğimin oğlu gel. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Sonraki bölümde ne çekerim ne çekmem belli değil. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ve bay bay.